Merhaba arkadaşlar. Karışık Oyunlar kanalına hepiniz merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Windows on e, arkadan cızırtı gelme sesi. Arkadaşlar, Windows onu aldığınız anda başlanılan sesler. Denetim masasına giriyorsunuz buradan. Buradan donanım ve seslere giriyorsunuz. Buradan sese giriyorsunuz ve sizi buraya ayırtıyor. Buradan sonrası bitti. Sonra buraya kayıta tıklıyorsunuz. Kayıt. Kayıtı tıkladıktan sonra buraya iki kere tıklıyorsunuz. Normal düz tıklıyorsunuz. Düzenle dedikten düzeyler. Bak düzeyler diyor. Bu mikrofon basını böyle azaltıyoruz arkadaşlar. Ve sesimiz daha iyi geliyor. Hop. Şu anki sesim nasıl? Hiçbir fikrim yok. Evet. Böyle yapınca mikrofonun arkadaki cızırtı gider. Daha iyi sesiniz gelir. Ve ses kalitesi istiyorsanız eğer denetim masasına giriyoruz. Ses aynı yere giriyoruz tekrardan arkadaşlar. Ses kalitesi için eğer varsayılan biçim diyor bakın. Buradan hangi ses kalitesi sizin bilgisayara uyuyorsa onu seçin. Benimki iki kanallı on altı bit dört bin dört yüz ya işte öyle. <laughs> Ee, inşallah sesim geliyordur şu an. Ben şu bası bir açayım. Arkadan cızırtı gelecek ama kusura bakmayın. Ee, iyi akşamlar.